Herkese merhaba. Lingua Matik'e hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeniniz Merve ve bugün size sinirliyken kendimizi ifade etmek için sıkça kullanacağımız idioms yani deyimleri öğreteceğim. Bu deyimler böyle sıkça filmlerde ve gerçek hayatta, şirketinizde, çalışma hayatınızda ihtiyacınız olacak günlük deyimler olacak ve maalesef bu anlarımız çoğumuzun sıkça olduğu için çok ihtiyacınızı karşılayacak diye düşünüyorum. Hemen başlayalım. Bizim Türkçemize benzeyen bir ifadeyle başlayalım. At my wit's end. Arkadaşlar, wit akıl, mind anlamında kullanılıyor İngilizce'de. Ve my wit's end deyince yani o aklımın son noktası, son köşesi, artık çıldırma noktasına geliriz ya. İşte o anlamda at my wit's end ifadesi var İngilizce'de aynı anlamda. Mesela diyorum ki I am at my wit's end trying to keep things in order. Her şeyi düzene sokacağım diye artık aklımı kaybetmek üzereyim anlamında wit's end, son noktada. Bir başka ifademiz yine Türkçe'ye benzer. Hani biz buraya kadar geldi deriz ya. İngilizce'de de benzer bir ifade have it up to here yapısını kullanıyoruz arkadaşlar. Have it up to here. Up to hani buraya kadar, buraya kadar anlamında up to here. Mesela diyorum ki stop this attitude. I have it up to here. Yani ne diyorum? Yani yeter artık, bırak şu modu. Artık buraya kadar geldi anlamında have it up to here. Mesela iş yerinizde colleague'inizin artık tavırlarına dayanamıyorsunuz ve diyorsunuz ki I have it up to here. I think I'm going to talk to him diyorum. Yani artık colleague'imle konuşacağım ve artık buraya kadar geldi deyip patlayacağım. Başka bir ifademiz fed up to the back teeth. Arkadaşlar, fed up bıkmak demek. Ama o kadar bıkmışsın ve sinirlisin ki hani arka dişine kadar. To the back teeth. Mesela I am fed up to the back teeth with trying to survive with a small salary diyorum. Yani azıcık maaşımla artık yaşayacağım diye artık buraya kadar yine geldi. Have it up to'ya benziyor anlam olarak da artık dişimizin sonuna kadar geldi anlamında fed up to the back teeth kullanıyoruz arkadaşlar. Şaşıracağınız bir ifade have a fit arkadaşlar. Fit zayıf anlamında ya da zayıflamak, uyuması anlamında ama fit'in bir de çok ilginç bir anlamı var. Kalp krizi, atak geçirmek demek. Şimdi düşünün, o kadar sinirliyim ki artık have a fit. Yani kalp krizi geçireceğim. Sinirlerim o kadar atmış modda. İşte have ya da throw'la da kullanılıyor. Throw'da görürseniz şaşırmayın. Have or throw a fit anlamında kullanıyoruz. Mesela diyorum ki your mom will have a fit when she sees that you weren't home last night. Dün gece evde olmadığını görünce annen ne yapacak? Çok sinirlenecek, bir kalp krizi geçirecek anlamında have a fit kullanıyoruz arkadaşlar.
Kanla sinir biliyorsunuz tepeme zıpladı, hopladı anlamında biz de kullanıyoruz. Hani beynime sıçradı o kan anlamında. Arkadaşlar İngilizce'de de kanla çok fazla sinir içeren ifadeler var. Mesela blood is up ifadesi. Mesela if I see this, my blood will be up diyorum. Eğer bunu bir daha görürsem hani kan beynime sıçrar anlamında my blood will be up. My father's blood was up after the argument. Tartışmadan sonra kanı ne oldu? Çıktı. Hani böyle somut çevirmeye çalışıyorum ki aklınızda somutlaşsın, çabuk kalsın diye. Kanı yükseldi yani yine çok sinirli. Bir de to be after someone's blood ifadesi var. Yani birinin kanının peşinden gitmek gibi bir ifade. Bu da arkadaşlar böyle bu aralar Suits dizisini izlediyseniz belki görmüşsünüzdür. Sürekli birbirlerinin peşindeler. Sürekli birbirinin açığını yakalayıp oradan böyle bir ceza vermek anlamında kullanılıyor. O yüzden hani başkasının kanının peşinde olduğunuzda da onlara bir punish, ceza vermek amacınız vardır. Bir de böyle bir açığını yakalamak anlamında yine blood ifadesiyle to be out for blood ifadesi var. Yani arkadaşlar out for blood. Çıktım arıyorum. Bir açık arıyorum. Bir yer arıyorum ki o kişinin hani açığını bulup o kişiye acı çektireyim. After someone's blood'la out for blood gördüğünüz gibi benzer anlamlarda. Yani bir açıklık yakalayıp o kişiyi cezalandırmak hissim var. Sıkça kullanılan bir başka ifademiz drive someone up the wall. Arkadaşlar drive someone up the wall. Yani o kadar sinir ediyor ki beni duvara sürüyorum. Zaten drive ifadesinin böyle beni sinir ediyor, he drives me crazy anlamı da var. O yüzden drive someone up the wall, evet somut olarak kafanızda böyle bir görüntü o kadar deli ediyor hani böyle anlamı versin. <laughs> Çok güzel duvara sürüyorum böyle. Ama tabii ki soyut olarak nasıl beni deli ediyor, çok sinir ediyor anlamında drive someone up the wall ifadesini kullanıyoruz. Mesela diyorum ki babies drive me up the wall. I don't think I'm gonna have one. Hani bebekler beni çok deli ediyor. Sanırım bir tane hani benim çocuğum olmaz anlamında drive me up the wall. Benzer bir ifademiz rub someone up the wrong way. Rub arkadaşlar şu eylem, hani sürtmek böyle, rubbing the cream ya da bir krem mesela sürdüğümü farz edin ya da birinin sırtına böyle rub rub yapabilirsiniz. Sıvazlarız ya o anlamda. Yani rub someone up the wrong way deyince hani yanlış yönden, farklı yönden birini sıvazlayıp deli ediyorsun gibi düşünebilirsiniz. Yani birini çok annoyed, sinir ettiğimiz anlarda rub someone up the wrong way ifadesini kullanabilirsiniz. I always find something to rub my father up the wrong way dersem, yani her zaman babamı sinir edecek bir laf bulurum anlamında rub someone up the wrong way kullanıyorum.
Diğer çok güzel, ilk duyduğumda şaşırdığım bir deyim arkadaşlar. Put the cat among the pigeons. Put the cat among the pigeons. Cat, kedimiz. Pigeons, güvercin demek. Farz edin huzurlu huzurlu bir ortamda güvercinler yemeğini yerken ne yapıyorum? Getiriyorum oraya bir cat koyuyorum. Put yerine send ifadesini de kullanabilirsiniz. Göndermek ya da koymak anlamında. Ne olur tabii ki orada büyük bir kargaşa olur. Savaş çıkar, değil mi? İşte yine birini sinir etmek anlamında put the cat among the pigeon ifadesini kullanabilirsiniz. Mesela diyorum ki the new agreement will put the cat among the pigeons in the company. Yani bu yeni sözleşme şirkette birilerini rahatsız edecek anlamında, sinir edecek anlamında kullanabilirsiniz. Size bugün sinirli iken kendinizi ifade etmeniz için çok kullanılan deyimleri verdim. Sıkça kullandığımız deyimlerle ilgili başka bir video daha çektim. Onu da buraya koyuyorum. Arkadaşlar deyimler gerçekten filmlerde sıkça kullanılan yapılar ve eğer mantığını, anlamını anlamazsanız hiçbir şey anlamayabiliyorsunuz bir andan, bir filmin bir andan. O yüzden deyimler önemli yabancı dil öğreniminde. Native'leri anlamak için deyimler olmazsa olmazımız. Bugünlük benden bu kadar. Her hafta yepyeni içeriklerle sizlerle YouTube'da ve Instagram'da günlük buluşuyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basın ki YouTube bizi diğer dil sevenlere de önersin. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.